Bu oyunda kılıç istiyorsanız onu kendiniz yapmak zorundasınız. Kingdom Come Deliverance ikide demircilik gerçekten oyunun en tatlı, en huzur veren yönlerinden biri. Elbette oyunda bulduğunuz veya satın alabileceğiniz pek çok silahla takılabilirsiniz ama en iyi kılıçları, en iyi silahları istiyorsanız onları sizin üretmeniz gerekiyor. Burada da harika detaylar söz konusu çünkü kılıcı sıfırdan siz oluşturuyorsunuz. Malzemeleri topladıktan sonra demir bir çubuğu elinize alıyor, onu önce ısıtıyor, kor haline getiriyor, ritmik bir şekilde çekiçle defalarca dövüyorsunuz ve her başarılı darbenizde elinizdeki demir parçasının bir kılıca dönüştüğüne tanık oluyorsunuz. Üstelik bu işlemleri belli bir ritim, belli bir hareket şemasıyla yaptığınızda çok daha başarılı oluyorsunuz. Balta yaparken daha farklı bir hareket şemasıyla darbeler indirirken at nalında oval bir düzlemi izleyerek darbeler indirmeniz gerekiyor. Ve bunun sonunda öyle bir sonuç ortaya çıkıyor ki anlatılmaz, yaşanır. Eğer bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa beni takip etmeyi unutma.